Kanturalı Selcen'in teklifini kabul etti ve beraberce düşmanı yendiler. Selcen Hatun Kanturalı'yı at ardına aldı çıktı. İşte bu noktadan sonra Kanturalı'mızın ego o kadar zedeleniyor ki. Coşuğun teki çünkü. Ulan senin atın ölmüş. Atını oklamışlar. Atın yok. Ne yapsın bu kadın? Kanturalı'nın kafa gitti arkadaşlar. Oğuz'un karısına kızına diyecek ki ya işte bu da ölmek üzereydi. Meydanda buldum onu, kurtardım. Atımın arkasına aldım. Oğuz ellerine getirdim. Kafada kuruyor. Selcan Hatun buna bir tane koymuyor da kocasının neden gurur yaptığını anlıyor ve yine onu sakinleştirmeye çalışıyor. Gerçekten çok olgun bir kadınmış. Kanturalı Aydur. Yok yok, elbette öldürsem gerektir. Bak kızlar, bir kere alttan alıyor Selcan Hatun. İkinciyi almıyor, dikkatinizi çekerim. Lan mere kavatoğlu kavat. Men aşağı kulpa yapışıram, sen yukarı kulpa yapışırsın. Bu ne demek? Ben aşağıdan alıyorum, sen hala üstten üstten artist artist konuşuyorsun. Mere kavatoğlu. Ohun ula mı, kılıcın ula mı? Gel beri söyleşelim. Attı tepesi. Atını sürdü, bir yüksek yere çıktı. Hazırlanıyor şimdi savaşa.